Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün makarna böreği hazırlıyoruz. Çok pratik ve basit olan bu tarifi mutlaka sizler denemelisiniz. İlk olarak sosu için 2 adet yumurta, 2 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağını karıştırıyorum. Bunu sosu için kullanacağız. Daha sonra orta olarak haşlamış olduğum bir paket kelebek makarna ekliyorum ve karıştırıyorum. Makarnayı klasik bir şekilde tuzlu suda haşladım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim haşlarken. Sizler daha önce bu böreği denediniz mi? Lütfen yorumlarda bahsedin. Sosun her tarafına gelmesini sağlıyoruz. Su böreği lezzetinde oldukça pratik ve lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Tepsinin tabanına bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve fırça yardımıyla her tarafına gelmesini sağlıyoruz. Bir tane yufkayı tam ortasına seriyorum arkadaşlar. Bu tarifte 3 adet yufka kullanacağım. Daha sonra göz kararı makarnanın yarısını ekliyorum. Fazla sosundan eklemeyin arkadaşlar. Dağıtıyorum ve orta kısmına da bir tane yufkayı ortadan ikiye bölüyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Bugün peynirli hazırlayacağım. Beyaz peynir, lor peyniri karıştırdım. İçerisine de 2 tutam maydanoz ekledim. Onu da bu şekilde yaydıktan sonra geri kalan makarnamı da bir tane süzgeç yardımıyla süzerek ekliyorum. Artan sosunu üzerine süreceğiz. Oldukça basit, doyurucu, harika bir tarif oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Çok beğeneceğiniz bir tarif olacak. Görmüş olduğunuz gibi bu sos arttı. Bunu üzerine süreceğiz. Her tarafına gelmesine dikkat edin arkadaşlar. Kalan yarım yufkayı da aynı şekilde üzerine kapatıyorum. Kenardan sarkan yufkaları da katlıyorum. Son yufkamı da içe doğru hafif katlayarak üzerine kapatıyorum arkadaşlar. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. İster böreğinizi şimdi dilimleyin, isterseniz de fırından çıktıktan sonra, tamamen size bağlı arkadaşlar. Böreğimi ben dilimliyorum. Fırından piştikten sonra çıkınca da tekrar dilimleyeceğim. Onun için dilimlemeseniz de oluyor arkadaşlar. Artan sosu da fırça yardımıyla üzerine sürüyorum. Daha kızarık olması için isterseniz bir tane yumurta sarısı da ekleyebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 200 derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar böreğimizi fırında pişmeye gönderiyoruz. Böreğim fırından çıktı. Kesmiş olduğum yerlerden tekrar dilimliyorum.
Kesinlikle içerisindeki makarna size rahatsızlık vermiyor arkadaşlar. Kat kat ve çok lezzetli oluyor. Görüntüsü bu şekilde. Mutlaka sizler deneyin ve yorum ve görüşlerinizi bizimle paylaşın. Sizlere altına göstereceğim arkadaşlar. Altı da çok güzel bir şekilde kızarıyor. Kat kat ve çok lezzetli. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.